Dibe vurduğu Türkiye'de vatandaş gittikçe açlık ve yoksulluğa mahkum oluyor. Memur-Sen'in açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasına göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı bin dört yüz yirmi yedi lira, yoksulluk sınırı ise üç bin dokuz yüz kırk lira olarak belirlendi. dört kişilik ailenin hepsi asgari ücrette çalışsa bile yoksulluktan kurtulamıyor.
Ekonominin dibe vurduğu Türkiye'de vatandaş gittikçe açlık ve yoksulluğa mahkum olmaya devam ediyor. Gelirin her geçen gün düştüğü, giderinse devamlı arttığı ülkemizde açlık ve yoksulluk gerçeği bir kere daha gün yüzüne çıkıyor. Açlık ve yoksulluk sınırı yine yükseldi. Memur Sen'den yapılan açıklamaya göre her ay düzenli olarak gerçekleştirilen açlık ve yoksulluk araştırması sonuçları açıklandı. Buna göre Kasım ayında Türkiye'deki dört kişilik bir ailenin açlık sınırı bin dört yüz yirmi yedi lira, yoksulluk sınırı ise üç bin dokuz yüz kırk lira olarak tespit edildi. Yapılan araştırmaya göre Kasım'da Ekim ayına oranla gıda fiyatlarında ortalama yüzde sıfır nokta doksan birlik artış yaşandı. Kasım ayında en büyük artış yüzde kırk virgül yetmiş beşte domateste, yüzde yirmi yedi virgül altmış üçte salatalıkta, yüzde yirmi dört virgül elli sekizde dolmalık biberde oldu. Söz konusu artış patlıcanda yüzde yirmi üç virgül altmış altı, kabakta yüzde on dokuz virgül sıfır bir, kuru soğanda yüzde on sekiz virgül seksen yedi, yeşil soğanda yüzde on sekiz virgül yirmi dört olarak gerçekleşti. Portakalda yüzde yirmi sekiz virgül doksan sekiz, kivide yüzde yirmi bir virgül yirmi beş, narda yüzde on beş virgül iki, mandalinada yüzde on bir virgül elli bir, beyaz lahanada yüzde dokuz virgül seksen altı fiyat düşüşü gözlendi. Giyim fiyatlarında ise yüzde beş virgül sıfır sekizlik bir artış gözlendi. Bir önceki aya göre en çok artış yüzde yirmi altı virgül seksen dörtte kadın kabanı, yüzde yirmi iki virgül seksen beşte kadın çizmesi, yüzde yirmi iki virgül yetmiş sekizde yünlü erkek kabanı, yüzde on üç virgül altmış dokuzda anorak tipi erkek kabanda oldu. Bu dönemde ısınma fiyatlarında yüzde sıfır virgül doksan dokuz, barınma fiyatlarında ise yüzde sıfır virgül altmış sekizlik bir artış oldu. Ulaşım fiyatlarında arabayla ilgili temizlik ve bakım ürünleri yüzde iki virgül sıfır altı, motor yağı fiyatları yüzde bir virgül doksan beş arttı. Mazot yüzde iki virgül seksen altı, uçak bileti ücreti yüzde iki virgül kırk dokuz, benzin fiyatları yüzde bir virgül doksan beş geriledi. Haberleşme fiyatları yüzde iki virgül kırk yedi, kişisel temizlik ve bakım fiyatları yüzde sıfır virgül yetmiş beş yükseldi. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş'in Kasım ayı araştırmasına göre dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarı yani açlık sınırı bin üç yüz doksan lira altmış bir kuruş. Gıda harcamasıyla giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer harcamaların toplam tutarı yani yoksulluk sınırı ise dört bin beş yüz yirmi dokuz lira altmış altı kuruş olmuştu. Türkiye'de yüzde elliden fazla çalışanın asgari ücret aldığı bilinen bir gerçek. Bu duruma dikkatleri çeken vatandaş soruyor. Giyimden gıdaya, sağlıktan eğitime, elektrik ve doğalgaz gibi her kaleme zammın yapıldığı bir ülkede bin liralık asgari ücretle nasıl geçimini sağlayacak? İç ve dış borcu daha da arttırmasına rağmen bunu göz ardı edip I M F'ye olan borcu kapattığını dile getiren hükümet ülkenin bu durumunu görmezlikten geliyor. Kişi başına milli gelirin on dokuz bin dolara çıktığını iddia eden hükümetin artan işsizlikle açlık ve yoksulluk sınırını hesaba katmadığı belirtiliyor. Açıklanan veriler ortada. Hükümet yetkilileri Türkiye ekonomisinin iyiye gittiğini söyleye dursun. Ülke yoksulluğun pençesinde kıvranmaya devam ediyor.